Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Ve maç başladı. Top direkten döndü. Top geçirmiyor. İlk gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ağları deldi. Topu kafasında sektiriyor. Direğe gol, gol, gol. Örümcek ağlarını temizledi. Yerden yuvarladı. Örümcek ağlarını temizledi. Süper güçler hala oyunun kaderi. Vurdu ve gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Güzel şut. Kafayla topu uzaklaştırdı. Süper bir gol. Yerden gol peşinde. Kale direğini akıllıca kullandı. Şansını kafa... Gol, gol, gol. Alttan gol amaçlıyor. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Çivi gibi çarptı. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Kalesini gole kapadı. Süper bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Maçta şimdi son 45 saniye. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Gol! Rakibini şaşırtarak yerden topu 90'a astı. Mağlup oyuncu erken pes etti. Rakibinin alt ve gol!